Loley loley loley. Loley loley loley. URF'ta Shaco mu? Aman Allah.
20 yaşındaydım diyorum. 10 yaşındaydım. 30 yaşındayım. Doğum. Evet. Hadi alay. <laughs> Ne yaptı lan o? Benim kuklaya şey mi attı az önce? Tezgah lan bu. Kankam yalnız bak. Urf'ta Azir bir tık sıkıntılı olabilir. Dikkat edin.
O?
Yani kanka benden başka kimse vurmadı o adamı bu arada. Düşün koyayım, ölümcül tempom çalıştı. Kanka bana gel de hani yardım edeyim. Dediğimi bozdum. <laughs>
Hadi lan.
Lan oğlum ya bu şey bozdu beni, bir şey gösteriyordu.
Ya <laughs> bu ne zaman dönüşecek artık? Şaka oldu gitti.
Dönüştü. Ya abartma. Shaco muyum ben?
<laughs> Ben anasını sattım işlerinde rahat rahat gezerim dedim. Bak.
Aynen.
<laughs> Sana sıkarken beni öldürdü.
Drift attım orada çünkü.
İyi, ben hiç ölmem diye karar <laughs> aldım. 4 defa öldüm.
<laughs> Ay koyayım seni ya. Oğlum ben daha base'lemediydim, geldim. Sen rahat ol. Kardeşinde o iş. Nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun?
Ay.
Hayırdır?
<laughs>
<laughs> Gene pislik time. Tamam kaç.
Çu. Loley loley loley. Loley loley loley. Ananı sikeyim.
Anam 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 anam.
<laughs>
Ben bir base'liyorum baba. Hayırdır? Hayırdır kardeş?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Aa şaka yaptım. Şaka yaptım. Yanlış drift. <laughs> Al onu. Çok yanlış bir drift attım az önce. <laughs> Adam dedi gel bakayım kardeş. <laughs> Helal. Vur lan kule. He? Ah.
Şimdi habaset bitti kardeşim. Asıl şov şimdi başlıyor.
İtem mi bitirdin lan? Hiç. Aha vurdum. Bir daha vurdum. <laughs> Git buradan.
Huu, ulti yok muydu?
Ah, ah. Yok lan ya 5 levelim oğlum, görmüyor musun?
Lan. Ay s**tir.
Ah!
Ay adam eline verdi.
Kanka. Kanka E yokmuş koyayım ya.
Aha gir oraya.
Adam eline verdi diyor. <laughs> Bak ya. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Kedi harbi bozuldu ama. <laughs> Delirdi iyicene. Çık çık çık. Aldım kuleyi. Kanka 3 oldular, 3 oldular.
Çiu. Kaç olsunlar kanka, bu saatten sonra sıkıntı yok. Kaç olmak.
Oğlum ben daha item bitiremedim ya.
Lan!
Ya ya şu E Q yok.
Bayıl bayıl
Ha?
bayıl bir daha.
Oğlum lag mı var? Niye böyle drift atıyor bıçak?
Hı hı.
Plate alalım. <laughs> Geçme kardeşim, hep dur.
Aa, totem ne?
Kanka pike geliyor pike. Kanka gerçekten geleceğim ya. Ah bozdum. Oy!
Ultisi var. Aa, salak sana atmadı.
Ay!
Salak.
Hareketi gördün mü? Sıçrasına nasıl blokladım. <laughs> Oğlum item bitiremedim ben. Biz nereye? Biz niye bizim lane'imize geldi bunlar? Çık lan amına reklamı.
Piu. <laughs> Tek bizim kule alınmamış kanka ondan.
<laughs> Olabilir.
Oy, ne vurdu?
Oy. Ay le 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 hoppa le. Ben şöyle bir kaçayım baba.
Lo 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 lo.
Hadi ama. Kanka ben olduğumda hiçbir şey yapamazsın oraya benimle. <laughs> Yanlış hareket.
Tın. Çiu çiu çiu. Sal lan. Sal lan böcekleri. Böcekleri salamıyor ki. <laughs> Minyonsuz kule alıyor.
Ya pike pike. Hayır ana kule yokmuş. Ya kanka bir git ya.
Bir öl bakayım. Renekton bırak onu. Dum çocuğu. Don't you know? I lose control. Evet. Bizi orada ara. Terler. <laughs> Evet. İstiyorsan Türkiye'de donsuz gezmen yeter sokakta. 10 dakika sürmez zaten. Dert etme böyle şeyleri. O işler öyle yürümüyor be Burkin be. Aa, kimse yokmuş burada.
Oy oğlum. Ne vurdu? Ay. Oy. Pike. Helal.
Yanlış oldu, yanlış oldu. Drift'i yanlış yaptık.
<laughs> Başaramadık abi de.
Ay olmadı. Dur dur. Yerler kaymaz. <laughs>
Yerler kaybıyor yalnız.
Neler varmış bakalım üstüne. Ama bastım onu kanka ya. Neyse hazır. Bir dur bakayım. Simuple. Hangi dün akşam ki? Allah Allah. Nanafiye. Hangi temizliyor buraları ya? Lan oğlum Şayvana'yı yakaladım. Orada da yakaladım birini. Çak kanka.
Gel gel gel. Lan gelsene, yardım etsene. Alo.
Kim o?
Şu dayı ya. Kanka o. Sen rahat olsana ya. Ben burada yırtacağım onun. Evet, saldırı hızım yetişmedi.
Oy.
Pike. Pike. Nereye gidiyorsun koç? Bir can çalmazsam baron alacağım sola. Var. Ne oldu? He? Ne oldu? Test için açtıydık ya oğlum işte. Ne, bir tanesi ise sıkıntı yoktur. Gitsin farklı tarayıcıdan denesin.
<laughs> Rel çıldırdı.
Oğlum benim saldırı hızına bak. Şeke mi? Ay, bir konum bak bak bana bak bana bana.
Oy.
Ay bak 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 bak. Nereye gittin Pikachu? Gördüm onu. Kanka sen bir git. Hadi. Hadi git. <laughs>
Rel nerede lan?
Verin o bana.
Kıt kıt.
Ben demedim mi kasacağım deyip.